Dışişleri Bakan Yardımcısı Burhanettin Duran, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu toplantısında milletvekillerinin sorularını yanıtladı. Duran, Suriye, Avrupa Birliği ve Filistin'le ilgili merak edilen konulara da açıklık getirdi. Burhanettin Duran, Filistinlilerin göç ettirileceğini ve bunların Hatay'a yerleştirileceği iddiasına ilişkin Türkiye'nin böyle bir politikası bulunmamaktadır. Filistinlilerin Türkiye'de yerleştirilmesi ya da bahsi geçen şehirlerimize yerleştirilmesi diye bir politikamız yoktur. 7 Ekim'den bu yana 93 yeni Filistin kökenli vatandaşımızın olduğu anlaşılmaktadır ifadelerini kullandı. Mart başında Lazkiye ve civarındaki olayların mezhepsel çatışma ihtimali ortaya çıkmıştı. Burada Türkiye hem yönetim bu tür güvenlik sorunlarını aşması ve istikrarı sağlaması hem de bu tür olası mezhepsel ayrımcılığı oluşturabilecek politikaların engellenmesi yönünde olumlu katkıda bulundu. Olayların yatışmasında bizim bu tavrımızın da etkili olduğu kanaatindeyiz, dedi. Evet, Dışişleri Bakanı'nın yardımcısı Burhanettin Duran'ın açıklamaları Türkiye'nin bölgesel krizde dengeleyici bir aktör olarak rol üstlenmeye devam ettiğini gösteriyor. Filistinlilerin de Türkiye'ye kitlesel göçü ve Hatay'a yerleşeceği iddialarının net bir dille yalanlaması, kamuoyunda oluşan spekülasyonların önünü kesme açısından önemli. Ancak bu tür iddiaların ortaya çıkması bile kamuoyunun göç politikaları konusunda hassasiyetini ve güvenlik endişelerini bir kez daha gözler önüne seriyor. Öte yandan Suriye'deki mezhepsel gerilimliklere karşı Türkiye'nin izlediği politik tutum sadece sınır güvenliği açısından değil, aynı zamanda bölgesel barış açısından da stratejik bir öneme sahip. Bu açıklamalar Türkiye'nin sadece kendi çıkarlarını değil, bölgesel istikrarı da gözeten bir dış politika izleme çabası olduğunu da yansıtıyor. Ancak kamuoyunun beklentisi bu politikaların sadece söylemde kalmaması ve daha şeffaf ve somut adımlarla desteklenmesidir.